Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan.
Atakan.
Bugünkü videoda arkadaşlar daha önce beraber iki sefer geldiğimiz
Muaz'da. bir. Mahmut amcanın terk edilmiş.
olduğu eve bugün gündüz geldim. Tek başımayım arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz burada gece videosu çektik arkadaşlar ve başımıza türlü türlü olaylar geldi. Bunun üzerine bugün tek başıma gündüz bir inceleme yapmaya geldim buraya. Motorla geldim arkadaşlar. Tek başımayım. Mecburen kaskı falan da motorun üstünde bırakacağım. İçeriye gideceğim. İçeride gördüğüm her şeyi kaydedip size göstermeye çalışacağım. Bugün buraya gelme amacım arkadaşlar hem o yapılan büyüleri bulabilmek hem de gündüz bir araştırma yapabilmek adına bugün buradayım. Motoru bu şekilde bırakıyorum. İnşallah başına bir şey gelmez. Bugün duydunuz mu? Kuş sesi miydi anlamadım ama çok tuhaf bir ses geldi. Bu arada arkadaşlar bugün buradaki sesleri direkt duyuyorum. Yani direkt mikrofonun aldığı sesi ben de direkt duyuyorum. Özellikle kulaklığı taktım duyabilmek için.
Muaz'ın.
Yaşadığı olaylar üzerine arkadaşlar bugün gelmek istemedi haklı olarak.
Muaz. Miraç ve Rüzgar'ın da işleri olduğu için gelemediler.
Motosikletim arkamda kaldı. Ben içeriye doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı şeyler sanki değişmiş gibi. Arkadaşlar içeriye gittikçe yemin ediyorum geriliyorum. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Daha gelir gelmez başladı. Normalde bize buranın hikayesini anlatan kişi gündüz hiçbir şey olmadığını söylemişti. Ben de biraz da buna güvenerek tek geldim aslına bakarsanız ama inşallah bugün çok fazla öyle bir şey yaşamam.
Yaşanmaz da o büyüleri bulabiliriz.
Bugün asıl amacım varsa eğer, içerideyse hala o büyüleri bulmak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyorum. Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kule yüz Rabbin nes, melikin nes, ilahin nes, mişşeril vesvesil hannes. Ellezi yuvesvisu fi sudirin nes, minel cinnetin ven nes. Ben en çok arkadaşlar büyülerin olabileceği yer olarak bu tuvaletten şüpheleniyorum. Ama oraya da elimi sokmak istemiyorum çünkü aşırı pis. O değil de buraya girer girmez insanın içine bir gerilme geliyor böyle. Hani hep hastane videosunda diyoruz ya, her taraftan izleniyormuşsun gibi hissediyorsun. Gerçekten öyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün odalara önce bir tek tek bakacağım. Bismillah. Yemin ediyorum dışarıdan bir yürüme sesi geldi. Yemin ediyorum bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Arkadan ses geldi bu sefer de. Bak demin buradan yürüme sesi geldi. Dışı, içeri, dışı, dışarı geldim, içeriden geldi bu sefer. Gündüz de oluyor bu arada. Geçen sefer burada başımıza gelenleri zaten hatırlıyorsunuz. İzleyenler biliyor, izlemeyenler de gidip önceki videoları izleyebilir. Yine ona benzer şeyler oluyor. Burada ağaçlar mağaçlar var. Demin bu taraftan bir yürüme sesi geldi. Dışarı geldim. Bu sefer içeriden geldi arkamdan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Deminki o ses neydi hiçbir fikrim yok. Girir girmez bir bunaltı geliyor bana buraya. Motorun oradan ses geldi bu sefer. Yemin ediyorum benim kulağıma gelen çok acayip sesler var. Kayda giriyor mu bilmiyorum ama ben duyuyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse içeriği gezmeye devam ediyorum. Bak. Duyuyor musunuz? Bismillah. Bismillah. Çok acayip sesler var. Yemin ederim anlam veremediğim sesler var. Şu tuvaleti de açmak lazım komple. Ter içinde kaldım arkadaşlar. Yine ter içinde kaldım. Bu ter aslında şu an sıcaktan değil. Burası esiyor, serin bir yer normalde ama basıklık var. Mekanın kendi içinde basıklık var. Tuvaleti fark ettiniz mi bilmiyorum. Taşlarla kapatmışlar.
Keşke cerrahi eldiven alsaydım. Aramaya devam ediyorum. Birazdan gidip durup orada herhangi bir olay falan olacak mı onu bekleyeceğim.
Bahçe başında.
Evden çıktım arkadaşlar.
Bu arka bahçe.
Gerçekten ürpertiyor. Bugün burada tek başımayım. Gündüz kolay kolay bir şey yaşanmaz diye geldim ama sesleri duydunuz. Önceki videodan bilenler biliyor.
Oturma odasından gelen ile gittiğimizde bir varlıkla karşıladık. Tam şu odayda az önce girmiştik zaten.
Aşağı ineceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Enteresan bir yer burası. Biraz oturup bekleyeceğim. Bismillah, bismillah. Arkadaşlar yanlış görmediysem yemin ediyorum orada bir karartı gördüm sanki. Oradan bir şey geçti bildiğin. Gördünüz mü bilmiyorum. Kamerayı hemen çevirdim ama oradan bir şey geçti sağdan sola. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse var mı? Kimse var mı? Her tarafım. Kalbim sıkışmaya başladı resmen. Resmen kalbim sıkışmaya başladı. Vallahi gördüm, billahi gördüm, bir şey geçti. Yani net eminim gördüğüme. Bismillahirrahmanirrahim. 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 O neydi acaba? O neydi acaba? Bismillah. Resmen burada gördüm, bakın burada. Buradan şu kapıdan şöyle geçti. Hani böyle bir şeyi bir saniyelik görürsün ya, sonra kaybolur. Öyle oldu resmen. Keşke yanıma en azından birini alsaydım. Belki bir dahaki videoya buraya bir konukla gelebilirim. Takipçilerimden eğer gelmek isteyen birisi varsa gündüz videosuna buraya gelebiliriz beraber. Tek başıma bir şey yapamıyorum çünkü. Bir dahakine arabayla geliriz, motorla değil. Şuralara falan hepsine bakarız.
Nedense içimden bir ses ne varsa orada var diyor. Çok ciddiyim, ne varsa orada var diyor içimden bir ses. Şu an henüz beş dakika içinde arkadaşlar yaşanan bir olay yok. Evin içinde geziyorum, bir yandan da bakabileceğim yerlere bakıyorum. Ama şu an duruldu bir, sakinleşti ortalık. Ama böyle her taraftan izleniyormuşum hissi hiç gitmiyor. Buraya böyle üç dört kişi geleceksin. Böyle eldivenleri, maskeleri takacaksın. Sağlam bir arama yapacaksın. Buranın hakkı o. Duyuyor musunuz? Yemin ediyorum inleme sesi gibi bir ses geliyor. İnşallah kayda giriyordur. Kadın inlemesi gibi bir ses geliyor. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Arkamdan dokundu biri resmen. Arkamdan dokundu biri resmen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudirin nas minel cinnetin ven nas. Arkamdan, arkamdan dokundu biri resmen.
Dışarıdan.
Çatıdan ses gelmişti. Bu sefer demin içerideyken kadın inleme sesleri geldi.
Dışarıdan.
Hemen arkasından birisi dokundu resmen bana. Nefes almakta zorlanıyorum. Boğazım sıkılıyor resmen. Ya bende astım var. Fazla gerilince böyle oluyor. Ya da başka bir şey var. Buradan dolayı oluyor. Bilmiyorum. İki seferdir böyle tıkanıyorum. Nefes alamıyorum. Bildiğin tıkanıyorum. Bende galiba astım var. Bununla ilgili bir doktora gideceğim mutlaka. Yürüyemiyorum. Gözüm kararıyor.
Bismillah. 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 Ne oldu? Bismillah. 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 Arkadaşlar az önce ne oldu bilmiyorum. Sanırım süreli bir baygınlık geçirdim.
Uzun
Gözüm karardı, olduğum yere düştüm. Uyandığımda her şey yerde dağılmıştı. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Önce boğuldum, nefesim kesildi. Şu an ayakta zor duruyorum. Eve kadar nasıl gideceğim bilmiyorum. Tam şurada. Tam şurada gözüm karardı, düştüm. Tam şurada, tam şurada gözüm karardı, düştüm. Ne oldu hiçbir fikrim yok. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Ya bende gizli bir astım, başka bir hastalık var. Böyle şeyler tetikliyor. Ya da burada olan şeyler yüzünden bana bunlar oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Bununla ilgili sağlık kontrolünü en kısa zamanda yapacağım. Şurada düştüm. Gözüm karardı, düştüm. Ne kadar yattım bilmiyorum ama tahmin ediyorum ki çok süreli bir baygınlık geçirdim sanırım.
uzun.
Üstümün başımın haline bakın. Bakın Allah aşkına. Demin yere düştüğümde sanırım oldu. Ne hallerde video çektiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ayağım da yaralandı sanırım. Çok kötü düştüm. Birdenbire vücuttan güç kesilince olduğu gibi pataküte yere düştüm. Anlaşılan o ki buraya gündüz de gelinmez. Bir video çıktı mı bilmiyorum. İzleyeceğim, yayınlanmaya değerse yayınlayacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Eve kadar nasıl gideceğim? Şu motorla eve kadar nasıl gideceğim? Hiçbir fikrim yok inanın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yine gözüm karardı. Olan bu. Videodan çıktım gidiyorum, ev daha burası. Daha evin önündeyiz yani. Hah. Hah, çok kötü düştüm, çok.